Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber Skywars oynuyoruz ve bugün de sizlere bir konum yok arkadaşlar. Bugün böyle sizlerle Skywars oynayayım dedim. Tatilden geldim biliyorsunuz ki. Yani o yüzden ben de hemen sizlere video çekip bakın size şöyle söyleyeyim, yaklaşık ben bir 26-27 saattir uyumuyorum, geldim direkt yayın yaptım. O yüzden bayağı bir kötü oynayabilirim, onu da baştan söyleyeyim. Sizler de videonun başındayken arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu arada bizim katıl butonumuz geldi. Bu arada arkadaş tanıyor. En son yayında bu isimdeydim ama pek bir ortaya gidemedik ya hızlı bir şekilde. Bakalım olduğu kadar kesmeye çalışacağız bunları da. Ama burası bir tık sıkıntı. Bir dakika. Ben şu diamond ayakkabıyı yine de bir giyeyim. Şu arkadaşa clean atacağım ama kusura bakmasın kendisi. Ender Pearl'ü tutturamaz bence. Tutturursa helal olsun lan. Gel de keseyim seni yazıyor. Allah Allah. Kes bakalım bize. De bu arkadaş... Bir dakika, oltamız olmadan. Ay, rekte bak, rekte bak. Çok güzeldi bence. Şöyle şunu alalım. Arkadaş ne diyor ya? Gel bir keseyim seni falan filan diyor. Anlamadım. Neyin triplerinde. Şöyle bir bakalım etrafımıza. En son bu Salih Pro'yu en sona bırakıyorum. Nerede? Burada mı? Bu Eymen. Gel Eymen'cim. Benim de oltam yok. Bu arada senin 5K pekteyim. Şunu da şöyle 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 yapalım. Salih Pro sen mi kaldın? Yok. Şu as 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 var. Salih Pro'yu en sona bırakıyoruz arkadaşlar. Bakalım derdi neymiş. Onu da sonra öğreniriz. O çocuk da öldü. Bir tane Boruni var. Onun dışında bakacağız. Şimdi hepsini keseceğiz. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Valla oltamız yokken de bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Bu arkadaş zaten Ender Pearl'ü tutturan çocuktu. Tamam, bunu da kestik. Salih Pro. Senle mi kaldık şimdi? Bakalım. Evet, Salih Pro ile kaldık. Sorunun ne dostum? Soralım bakalım. Bak orada elmas set. Oltamız yok ama ben bu çocuğu çok kötüsün izleyicilerim gibi sende. Yani bana kötü diyebilirsin. Tamam, bundan yana sıkıntı yok ama neden izleyicilerime kötü diyorsun ki? Benden kat ve kat daha iyi oynayan izleyicilerim de var yani. Yani gel tamam, sen iyiysen gel ortaya. Gel ortaya. Eşit kapışalım seninle. Şöyle. Ya böyle işte arkadaşlar, böyle bir garip bir antipati hani Kırca Winner klanındakilere karşı. Hatta ben sana kardeşim elmas kılıç atıyorum. Ben bunu alıyorum. Oltan varsa oltanı da kullan. Dur bakayım, burada elmas kılıç varsa en azından enchantsız. Ya enchantsız da değil. Ben seni taş kılıçla keseceğim anasını satayım. Kötü dedin ya bak, sırf kötü dedin diye. Kendim böyle övmek gibi olmasın ama. Ya böyle düşünen insanlar, böyle antipatik insanlar genelde kötü oynar. Gel bakayım bir keseyim seni diyor. Bak bakalım. Kes bakalım beni. Bak kesinlikle ego olarak anlamıyorum. Normal olarak bu arkadaş beni görse ben oyunu salardım. Yani arkadaşa ama şu an mesela oltasız bir şekilde ben bu çocuğu. Yani ben kötüydüm. Bak oltasız bir şekilde seni ne biçim kesiyorum. Görüyor musun dostum? Kötüydüm ben.
Tipe bak Allah aşkına ya. İnsanlara böyle hakaret edip antipatik bir şekilde konuşan insanlara da biz böyle haddini bildiririz. Neyse ikinci parta geçelim. Normal bir şekilde oyunumuza devam edelim. Sinirlerimizi bozmayalım. Evet abi, ikinci parttan devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi çok fazla yorgun olduğum için gün içerisinde hani yaklaşık 25 saattir falan 26 saattir uyumuyorum. Üstüne hani gelip yayın yaptım. Üstüne yolda araba falan <laughs> kullandım ve bayağı yorgunum yani. Ama üstüne hani bu arkadaş da büyük ihtimalle yani bunları kötü anlamda mı söyledi artık, iyi anlamda mı söyledi bilmiyorum ama yani bilmiyorum, beni açıkçası sinirlendirdi. Yani kusura bakmasın tekrardan. Ama gerçekten izleyicilerime laf etmesi beni bir tık sinirlendiriyor yani. Çünkü şu an aşırı bir şekilde serverda antipati besleniyor Kırca Winner sunucusuna, loncasına karşı ki ben şunu da söyleyebilirim. Tabii ki herkesten %100 emin olamam ama benim gördüğüm kadarıyla ki ben hani haksız olduklarımı böyle gerçekten kötü davranışlar sergileyenleri banlıyorum arkadaşlar. Ama onun dışında benim gördüğüm kadarıyla şu anda hiçbir şekilde yani ben gördüklerimi banlıyorum ama Kırca Winner loncasındaki insanlardan ben açıkçası memnunum. Hem oyunun en kalabalık loncasıyız. Neredeyse oyunla <laughs> aynı kişi çekiyoruz. Yani bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Bir sana bir sana kanka. Şöyle. Ya lonca 7000 8000 kişi. Bunların tek o kilo öyle çalsaydın. Ölmemiş lan çocuk. Oha. Tık. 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 Tamam gel seni keselim. Ona sonra gideceğim ben. Yani bütün loncaya bir anda kötü diyemezsiniz arkadaşlar. Yani bunu da söyleyeyim. Ben bu konularda sinirleniyorum. Yani sinirlendiğim çok bir konu yok ama böyle konularda sadece sinirleniyorum. Bu arkadaş nereye gitti ya? Oha, oraya nasıl gittin lan? Büyücüsün sen. Büyücü. Abi diyor. Adamsın. Sen de adamsın dostum eğer videoyu izliyorsan. Mesela dediğim gibi şeyde oynadığım için, bu Disguise ismiyle oynadığım için tanıyorlar. Güzel bir oyun oldu bu da. Hemen 3. parta geçelim. Bu videoyu hızlı bir şekilde montajlayıp yarın 15.00'a kadar render'ının montajını yapacağım. Yani bir konum yoktu ama böyle bir üstüne gelmesi çok iyi oldu. Bu konudan bahsetmek de istiyordum açıkçası. Hemen 3. parta geçelim. Evet arkadaşlar, 3. partla karşınızdayım. Bu konudan da bahsetmesem olmazdı yani arda arda. Yani çünkü çok garip bir antipati var. Yani birini sevmeyebilirsiniz, birinin kitlesine ama laf edemezsiniz. Çünkü orada çok günahsız, işte ne bileyim sadece sırf bizi sevdiği için orada bulunan insanlar var. Yani ne bileyim belki pelerin için bile bulunan insanlar var yani arkadaşlar. O yüzden herkese tek tek laf etmeniz bence hiç hoş değil. Yani bana laf edebilirsiniz şahsım adına. Ben bu konuda sıkıntı yok. Alıştım zaten. Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yapıcı eleştiriye her zaman alışığım zaten. Ama gerçekten kitlemize laf edilmesi bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Açıkçası kimisinin de gideceğini düşünmüyorum. Çünkü yani sonuçta burada bir insanlar sizi izliyor. Her gün ne bileyim alarmını kuruyor. Benim video atmamı bekliyor. Yani bunlar güzel şeyler. Ben bu insanlara laf edilmesini açıkçası istemiyorum. Sen hayatta kalacaksın değil mi ya? Gerçekten kalacaksın. Hop.
Kanka düş be. Orada düşmeseydin gerçekten kalp krizi geçirecektim. Küçük bir şeyle. Şöyle. Bu arada sesim falan çatlıyor. Detone olmuyorum. Çok yorgunum yani. Yayından falan dediğim gibi çıktığım için bayağı bir yorgunum. Şu arkadaş da bayağı bir laga girmiş. Onu da hemen keselim. Kusura bakmasın kendisi de. Şöyle şöyle. Yani dediğim gibi bizim şu anda arkadaşlar hiç kimseye zararımız yok. Kimseye bir şey yapmıyoruz. O yüzden yani bize bulaşmayın abi yani. Antipatiklik yapacaksanız dediğim gibi bana yapın. Yani Göksel'e söyleyin. Yani izleyicilere laf etmeyin, insanlara laf etmeyin. Gerçekten bu konu bu beni üzüyor. Onun dışında hiçbir şey üzmüyor. Bu partide bayağı güzel oynadık. Hemen diğer partimize geçelim. Bu da son part olsun. Çok da uzun tutmaya gerek yok video. Zaten bugün bir konum yok dediğim gibi. Hemen son partimize de geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu da son partımız. Artık dediğim gibi bir konudan bahsetmeyeceğim. Olabildiğince kendimi açıkladığımı düşünüyorum. Umarım sizlerin de kafasında soru işareti bırakmamışımdır. Hani küçük bir şey yazdı, neden bu kadar sinirlendin diyebilirsiniz. Yani dediğim gibi açıkladım yani bu durumu da. Bu arada oyun bana olta vermiyor. Bunu fark ettiniz mi? Şöyle. Oltamız yoksa abi biz de seni düşürürüz. O arkadaş zaten gölgeden bir şeyden düştü, anlamadım. Tık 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 tık. Güzel. Bir olta bulursak çok tatlı olur. Bulamadık. Olsun, canı sağ olsun. Onun için de üzülecek değiliz şimdi. Hop. Tamam, güzel. Bir olta falan şuradan. Ama şimdi bulmam lazım bence. Ama bulayım be kanka ya. Neyse, sıkıntı yok. En azından bloğumuz falan var. Ya her zaman pozitif <laughs> bakmak lazım bir yerden sonra. Şuradan olta verir mi? Ya bak işte bak, pozitif bakınca oyun seviyor ama ağladığımız zaman vermiyor. Ben bunu anlamış oldum yani. Bu ateş topu fırlatacak, arkama düşecek. Onu da başaramadık abi. Neyi başaramadım Berat? Berat heyecan yaptın sen. Tık tık. Tamam, Berat arkadaşımızı da kestik. Aa, bana kill vermemek için hook çekti. Çok sinirlendi. Neden öyle oldu? Özür dilerim. Özür dilerim seni kırdıysam. Viskim olsun V5. Neredesin dostum? Sana doğru da bir gelelim. Seni de bir keselim. Eğer gelişmediyse bu arkadaşa set verip eşit bir şekilde kapışmak istiyorum. Gel kanka. Gel kanka. Şöyle sana şunları atayım. Elmas kılıcım var zaten. Al onları. Kapışalım. Eşit. Böyle insanlara hoşgörülü yaklaşın arkadaşlar. Son kalan kişilere falan bu şekilde. Bakın mesela ne kadar iyi, görüyor musunuz? Adamla kapışacağız şimdi. Set verdim değil mi ben sana? Neyin eksik? Şunu da şunu da vereyim. Hatta enchantlısını vereyim, anasını satayım. Bende enchantlı var mı? Var, tamam, sıkıntı yok. Al. Ama birazcık yavaş bir arkadaşsın sen. Bak şurada chestplate de var. Bak. Burada chestplate var. Bak. Alsana. Bak burada. Heh, almışsın. Tamam, hadi bakalım. Go. Hadi bakalım.
<laughs> Bu arkadaş da biraz yeni bir oyuncu herhalde. Yani salıyorum bu oyunu ya. Vur bana bir tane. Vurmadın ama hiç. Hiç vurmadın. Bir tane vur. Bana bir tane vur. Beni bir gaza getir. Hey. Nereye gidiyorsun? <laughs> Çocuk. Vur. Hadi. Helal. Helal. Kesiyorsun. Semih Winner. Ölüyor. Evet. Evet. Oha. Helal be. Helal be. Helal olsun. GG. Çok iyi oynadın. Eline sağlık. <laughs> Tamam. Hub'umuza geçelim arkadaşlar. Videomuzu da bitirelim. Dediğim gibi bu videoyu hızlı bir şekilde yetiştirmem lazım. Hepinizi çok seviyorum. Yani ilerleyen videolarda güzel konularla işte istediğiniz içerikleri çekmeye çalışacağım. Bu arada pack'in ismi Pack Son Pack, bilmeyen arkadaşlar da indirebilir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.